Batuhan, ne koyalım ismini? Sinirli Topaç ya da Kızgın Tosun. Bu şeye benziyor. Bir tane çocuk vardı, aşıya gittiğinde böyle annesine bağırıyor.
Kan benim, damar benim.
Ha, kan benim damar benim. O bu çocuk. <laughs> Böyle tıknaz, sinirli. Arkadaşlar merhaba. Makyajlanan C3 Aircross'la beraberiz. 3 yıl önce lansmanına gitmiştik. Nereye gitmiştik? Korsika'ya galiba. Korsika olabilir. Birkan abiler, Doğan abi falan hep beraber gitmiştik. Hatta o zaman içine sörf bile giriyor falan demiştik. Vardı çünkü böyle sörf sokmuşlar falan. Tabii Türkiye'de sörf biraz böyle nadir yapılan sporlardan. Bizde kanepe olabilir. Çünkü gerçekten gayet geniş, hacimli bir otomobil. En büyük değişenlerden bir tanesi artık Citroen'in yeni yüzü. Bu robotik sinirli yüz. Tabii araba şirin, topik bir araba olunca bu böyle şey kavram karmaşası olmuş ama kötü değil. Yani ızgaralar falan kendine has. Önde altta böyle bir koruma çıtası gibi, böyle offroad çıtaları gibi bir şey var ki araba zaten bayağı yüksek. Koltuklar da yüksek. Gerçekten bir yüksek SUV'da hissediyorsun kendini. Farlarımız LED ve gerçekten iyi aydınlatıyorlar. Hatta şöyle hemen pıt açıp kapatabiliyorsun. Ama basılı tutunca camlar açılmıyor ya. Keşke açılsaymış. Güzel çalışan bir uzun far asistanı var. Hemen geldi mi kapatıyor falan. O da gayet iyi. 1.2 130 beygir, 230 Nm tork. Yani bu araba için hayli hayli yeterli ve şanzıman kalibrasyonunu da sanki iyileştirmişler. Çok daha güzel akıyor otomobil. Yakın zamanda hani bir sürü kullandık. Arabanın akışı güzel. Sadece o ilk gaz tepkisi daha iyi, daha atik olabilirdi. Spora alınca biraz oluyor, atik oluyor ama bu sefer de deviri çok uzun tutuyor. Sport gaz tepkisiyle normal bir sürüş güzel olabilirdi. Bu donanım tabii en yüksek donanım. Her şey var. Shine donanım. 200, bak dur bakayım. Bak şu an bilmiyorum hangi ebat olduğunu ama tahmin edeceğim. 215 50 17. İşte bildim. 215 50 17. Turanzalar var. Yeni seri Turanzalar. T005'ler. Şöyle kapısı falan geniş. Tavan rayları. Bayağı bir şey koyarsın buraya. İlk o lansmanda da bahsetmiştim. Şu detay çok hoş. Burada da böyle bir kromlu ayna. Böyle kendine bakabilirsin. Bir yere gitmeden önce şurada sivilce çıkmış. B SUV olup arkada disk fren sunması da güzel bir detay. Captur'da falan kampanaydı biliyorsunuz. Arkada zaten geleneksel artık bir torsiyonumuz var.
Bagajı bu otomobilin iddialı olduğu konulardan biri. Bu haldeyken 410 litre. Ya bu haldeyken aslında çok çok böyle büyük değil. Şöyle iki katmanı var. Aşağıda alabiliyorsun ama arka sıra koltuğu öne alabiliyoruz. Bunu böyle tabii soldakini de alabiliyorsun. Bu şekilde yaptığın zaman 520 litreye çıkıyor. Tamamen yatırdığın zaman da 1289 litre oluyor. Yani hayli kullanışlı bir yükleme hacmi yakalıyorsunuz. Bunun altında ne var? Ha bak bunun altında da aslında bayağı bir hacim var. Bezler, işte detailing ürünleri. Hani şunu da kullanırsın. Burada zaten tamir kiti var. Burada tamir kitinin solüsyonu var. Yani burayı da acaba hesap ediyorlar mı? Çünkü burada da bayağı güzel bir hacim var.
Yalancı Megabox.
Yalancı Megabox aynen. Şimdi Puma'da var demiyorum. Kızıyorlar sonra. <laughs> Elektrikli bagaj falan. Geri görüş kamerası mevcut ama çözünürlük bence kötü. İçeride de gösteririm. Niye kötü anlamıyorum. Çünkü bence bu mercekler çoğu arabada aynıdır. Yazılımsal herhalde oradaki görüntü kalitesi.
208'den daha kötü bu.
Evet 208 de mesela aynıdır ama 208 sanki daha netti. Bu bilmiyorum. Hemen arkaya geçelim. Arkaya o yumuş yumuş koltuklarına bir oturalım. Böyle hafif vişne çürüğü stop lambaları da çok hoş duruyor bu arada. Bu geri gelmişken söyleyeyim dedim. Hemen Batuhan kardeşim. Hop buradayım. Zaten Citroen bunu özellikle ön plana çıkarıyor şu koltuklar. Gerçekten yumuş yumuş koltuklar. Böyle süngeri falan gayet hoş. Tasarımı çok güzel.
Ben Ikea koltuğu diyorum bunlara.
Ikea koltuğu benziyor hakikaten. Şöyle yatırabiliyorsun da. Dikleştirebiliyorsun. Bu yatık hali zaten. Böyle dik oluyor. İstersen yatırıyorsun da. Kol dayama var. Şöyle hani tam kol dayama değil de hem arkaya ulaşabiliyorsun. Ya kol dayama mı kol dayama. Dayarsın. Bir bardaklık falan yok. 12 voltumuz var arkada. Bir havalandırmamız mevcut değil. Şöyle güzel raylı bir göz. Koltuklar fermuarlı çıkıp yıkanabiliyor muhtemelen. Şu arkada perde olması çok güzel. Çocuklu aileler için çok güzel bir detay. Hemen böyle çocuk koltuğunu da koy, perdeyi de kapat, uyusun gölgede.
Nehir güneşe bakamıyor ya öyle.
Neyi tabii. Cam tavanımız var. Baş mesafesini etkilemiyor. Güzel, ferah yani. Şöyle oturduğun zaman zaten şaft tüneli de yok. Yani yok denecek kadar az. Bayağı böyle güzel, ferah ferah. Baş mesafesi gayet güzel. Araba böyle kutu gibi olduğu için, tosuncuk olduğu için burası ferah, gayet ferah. Benim arabadan ferah. Arka taraf bu şekilde. Hemen hop buradayım. Öne alalım seni Batuhan kardeşim. Bana göre ayarlı. Wink wink. Böyle şey. Sünger sünger. Motorumuzu çalıştıralım.
Şeyi fark ettin mi? Ne fark ettin söyle bakayım.
Neyle ilgili?
Bu multimedyada ne gelmiş? İncelemedin mi o kadar?
Değil mi?
Home'a bastığın zaman bu gelmiş.
Ben hala ne yapıyordum? Üç parmak.
3 parmak. İşte 3 parmak.
Görmedim, bakmadım bile.
3 parmağa gerek kalmadan. Oluyor mu peki 3 parmak?
Oluyor. Çekince oluyor.
Ha, oluyor. Ama artık hep diyordum ya şu home tuşunu koysalar diye. Al sana tuş. Burada navigasyonumuz var. İşte bu otomobil dolu bir otomobil. İşte şerit takibi, hız sabitlemesi falan, bir sürü kör noktası. Ha bak, geri görüşü göstereyim. Yani çok bulanık. Çok bulanık. Ama ekran çok güzel.
Hızlanmış.
Bir de home tuşu olması güzel. Buradan araç ayarlarını yapıyorsunuz. Park yardımı var mı? Bunda park yardımı yok. Opsiyon alıyorsun. Burada Citroen maliyetleri ve otomobilin fiyatını da daha düşük tutmak için herhangi bir dijital kadran kullanmamış. İşte 208'de olduğu gibi. Burada daha geleneksel analog kadranlarımız var. 6000 devirde çeviriyor. 0-100'de 9.2. Devrini aldı mı? Yani o bir kavradı mı? İyi yürüyor otomobil. Kararan aynamız mevcut.
Işık yok.
Şu evet, ışık yok. Bunlar böyle otomobilin fiyatını aşağı çekmek için ufak detaylar kardeşim. Kullanım alanı mı? Vites önü güzel. Kablosuz şarjı yok. O eksilerden bir tanesi. Vites göstergesi burada. Sport tuşu burada. Biraz değişik bir yer aslında. USB'si var. El freni böyle şey, çok rahat çekiliyor bu arada. Hani direkt P'ye taktın, cart çektin. Böyle şey, hafif çekimli. Hafif çekim kahve. Ayarlı. Gayet rahatsın yani. Gerçekten iç mekan konforlu. Koltuk ısıtmamız mevcut. O da güzel bir detay. Direksiyon ısıtmamız yok. Mesela şunu hep çekmece sanıyorum. Böyle öyle bir duruyor ki sanki bastırınca zıt diye böyle bir çekme olurmuş da, biliyor musun?
Silah gözü.
Yani işte ne koyarsan artık. Bu arabaya da silahlı binmez herhalde kimse.
Niye dikkat çekmez işte, daha iyi.
Değil mi? Sivil polis arabası böyle. O zaman bir yola çıkalım. Citroen diyor pufuduk pufuduk uçan alı, işte çok konforluyuz. Bakalım yolda nasıl, onları da bir bahsedelim. Yolda görüşürüz. Evet sevgili arkadaşlar, C3 testimize başlayabiliriz. Oturuş pozisyonu gayet güzel. Koltuklar hakikaten rahat. Arabayı aldığımda arabada garip bir sertlik vardı. Tabii ki hemen her test aracında olduğu gibi lastik basınçlarımı kontrol ettim. Kapı içinden 2,5 bar olması gerekiyordu. 2.9 bardı. Yani 42 psi gibi bir şey. Normale indirdim. Hakikaten farkı oluyor. Siz de 2 haftada bir mutlaka basınçlarınızı kontrol edin. Biraz lastik gürültüsü alıyorum. Yani yalıtım olarak zaten bu B SUV, SUV'cuk dediğimiz klasman. Biraz yol sesi alıyorum.
Virajlarda da tabii ya sonuçta bir viraj arabası değil ama koltuk da zaten çok rahat. Böyle virajda yattığını hissediyorsun. Bu arada iyi viraja giriyor. Yani şöyle gireyim bak, hani tehlikeli falan değil ama yatıyor biraz. <laughs> Böyle bir o dalgalanmayı hissediyorsun. Bak o. Bu arada araba ciddi güzel yürüyor. Ciddi güzel yürüyor. Şu an 120 ile gidiyorum. Yol sesi daha baskın. Otomobilin performansı iyi demişken hemen yol müsaitken bir 0-100 gösterelim. Bakalım ne çıkacak GPS cihazımızdan. Normal modunu seçtim. Spordayız. Ve bastım. Şu ilk almayı yapabilse, ilk alma biraz zayıf. O ilk almayı daha iyi yapsa aslında performansı hiç fena değil. Sonuç geldi, 13.22 çıktı. Allah Allah, niye öyle çıktı acaba? Hissiyat 13'ten daha hızlıydı ama. Belki de GPS'i tam görmedim acaba. Bir de kadrandan kontrol ederiz. Gelelim aracın konforuna. Çünkü bu otomobil asıl olayı konfor. Tamam, performansı 0-100'ü 9.2, araba gayet güzel yürütüyor. Performans konusunda kimsenin şikayet edeceğini düşünmüyorum. Bu otomobilin asıl olayı konfor. Büyük engebelerde, otobandaki ondülasyonlarda çok güzel. Böyle yaylanıyorsun böyle Amerikan gibi. Ama markanın vaat ettiği gibi mesela uçan halı hissiyatı yok. Yani bir keskin yerde özellikle lastik basınçlarını da normale getirdikten sonra bir daha kullandım. Hani acaba şişik olduğu için mi? Hayır, yani çalışma sesi de alıyorsun. Ve çok sert yerlerde kafası güzel tutunuyor. Mesela bunun gibi kasislerde çok güzel. Böyle bak. Pıtır pıtır geçiyor ama keskin yerlerde süspansiyonun o bam bam çalışma hissiyatını duyuyorsun. Bak buralarda, hani buralarda biraz daha böyle o torsiyonun da etkisi var tabii. Çok keskinleri çok iyi bertaraf edemiyor. Ama genel olarak evet, konforlu tarafta araba. Biraz böyle viraja falan girdiğinde yatıyor çünkü. Koltuk da tutmuyor seni çok. Çok keskin bir yer. Ona rağmen hani lastiğin de yanağı da müsaade ediyor tabii. Gayet güzel geçti. Konforlu tarafta, öyle söyleyelim. Ama yol sesi alıyor ve süspansiyon çalışma sesi de var. Şanzıman 6 ileri EAT 6 tam otomatik. İlk gaz tepkisi dediğim gibi zayıf. Onun için 0-100'ü bence biraz zayıf çıktı. 13 çıktı. Belki biraz işte iyi kavratıp brake boost yapıp falan mı kalkmak lazım bilmiyorum.
ESP hemen tabii sizi tehlikeye atmayacak şekilde devreye de giriyor. Otomobil 6. viteste 2000 devirde 98 kilometre yapıyor. Aşağı yukarı zaten benzinliler böyle 3 silindirliler öyle. Ki işte o torkunu kullanabilsin, yakıt tüketimine yardımcı olsun. Yakıt tüketimi şöyle, bu otomobil 1280 kilo, ağırlığı hiç fena değil. Bu yeni ortak platform bence yakıt tüketimleri, ya arabanın ağırlıklarına iyi oluyor. 1280 kilo. Motor da yani hevesli bir motor. Şehir içinde 8 litrelerle 8,5'larla dolaşıyorsunuz. Şehir dışı, şehir içi ortalama 7,5, 7,6 gibi yaktım ben bu 4 günlük maceramda. Uzun yolda 120-130 gidersen 6-6,5, 90-100 gidersen de 6'nın altında işte 5,5, 5-6 yakabilirsiniz. Güzel değerler, hiç fena değil yani. Rakipler de aşağı yukarı bu seviyelerde zaten. Dizel olursa dizeller tabii çok daha az yakıyor. Özellikle bastığın zaman. Dizellerde tempolu gittiğinde fark ediyorsun az yakmayı. B SUV segmenti bence C hatchback'lerin yerini alan ve alacak bir segment. Çünkü sunduğu hacimle, sunduğu bagajla ve fiyatıyla C hatchback'lerin önüne geçiyor. İnsanlar da artık bu bir trend, hani seviyorlar SUV'ları. Daha yüksektesin, daha pratik, baş mesafesi daha iyi, bagajı daha büyük. Zaten normal aile kullanımında da beklentiler bu yönde oluyor. Onun için C hatchback'lerin yerini gitgide alıyor. Yani satış rakamları da bunu gösteriyor zaten. C3 Aircross da iyi bir yerde ve bu yeni ile birlikte biraz daha böyle satışları muhtemelen artacaktır diye tahmin ediyorum. Çünkü insanlar bu yeni PSA grubu atılımlarını çok yakından takip ediyor ve seviyorlar. Ürünler de daha kaliteli hale geldi. Ufak tefek sorunlar var. Şimdi mutlaka yorumlara yazarsınız işte su alma sorunu, boya sorunu falan ama zaten biz toplantılarda da geçen C4 Aircross'un toplantısıydı galiba. Onu da dile getirdik. Genel müdürleri de bu sorunun arkasında olduklarını ve takip ettiklerini söylediler. Özellikle hatta bununla ilgili gruplar falan da var. Hani sonra ya giydirmeyin yorumlarda bize abi söylemiyorsun diye. Biz direkt bizzat onlara da söyledik. Genel müdürlerine de söyledik. İşte boya sorunu, su sorunu falan olan arabalar var. Biliyorlar. Takibini yapıyorlar. Garantili zaten araçlar, bence mağdur edeceklerini de sanmıyorum o konuda. Yeri gelmişken söyleyeyim. Dönüş çapı bu arada bayağı güzel. Normalde şuraya gelirdi arabalar. Bunda bak direkt böyle içeri kadar girebildi.
Şu geri görüş çözünürlüğünü bir halletmesi lazım bütün PSA grubunun. Satışlar bence iyi gidecektir dedik. Peki bu otomobil ne kadar? Bu kullandığım Shine donanım başlangıç seviyesinde 338 bin lira. Ama yaklaşık 19 bin liralık bir opsiyon var. İşte rengiydi, tavanıydı, ıvır zıvır, işte koltuk ısıtmalar, onlar bunlar paketler. Toplamda 358 bin liraya geliyor. Aynı pakette Shine donanımda dizel versiyonda 353 bin liradan başlıyor. Yine aynı şekilde opsiyonlarla 372.650 liraya kadar çıkıyor. Şimdi şöyle, bu paralar tabii ki çok paralar ama bu dolulukta 357.950, 358.000 benzinde bu kullandığım bu koşullarda bu donanımlarla aslında hiç fena değil. Kör noktası var, işte sunroof'u var, koltuk ısıtması var, multimedyası falan filan. Hani evet, hayal burada bir dijital göstergesi yok. Evet işte şurada ışığı yok. Elektrikli bir bagajı yok falan. Hani bunları tabii bunlar dediğim gibi videoda da başında maliyet düşürmek için. Bazıları olsa da olur, olmasa da olur. Onun için 357 358 bin lira bu donanımlarla bu araba aslında satacağını düşünüyorum. Çünkü konforu güzel. Biraz ses alıyor, çalışma sesi. Süspansiyon biraz daha işte C4, C5'e göre ucuz hissettiriyor kendini. Çok böyle onlar kadar pufuduk pufuduk değil. Ama genel olarak bu sınıfta en konforlular arasına kesinlikle girer. İlk üçe girer yani. Bence bu otomobili alacak olanlar mutlu mutlu kullanacaklardır. Ferah ferah, konforlu şekilde kullanacaklardır. Bu videomuzdan böyleydi. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Öpüyorum. Bay bay.